Zekat gelirleri ancak şunlar içindir: Yoksullar, düşkünler, zekatın toplanmasında görevli olanlar, kalpleri İslam'a kazanılacak olanlar, azat edilecek köleler, borçlular, Allah yolunda ve yolda kalmışlar. İşte Allah'ın kesin buyruğu budur. Allah bilmekte ve hikmetle yönetmektedir. Ziyad bin Haris, Yemen'in Suda kabilesindendi. Resulullah'a gelerek biat etmişti. Kavmini İslam'a davet eden bir mektup yazmıştı. Bir süre sonra kabilesinden Medine'ye bir heyet geldi. Müslüman olduklarını ve itaat edeceklerini belirterek selam verdiler. Peygamberimiz Ziyad bin Haris'in bu girişiminden memnun oldu ve onu kavmine yönetici olarak tayin etti ve bunu yazı ile kayıt altına aldı. Ziyad, Peygamber Efendimiz'den kabilesinden alınan zekattan kendisi için pay istedi. Bu teklifi de kabul edildi. Resulullah ile Ziyad bir yolculuk esnasında iken konakladıkları yerde bir şahıs gelerek Allah Resulü'nden bir şeyler istedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, kim muhtaç olmadığı halde insanlardan bir şey isterse aldığı şey ona baş ve karın ağrısı yapar buyurdu. Bu defa o şahıs, öyleyse bana zekattan ver deyince Peygamberimiz, Allah zekatların kimlere verileceği hususunda ne bir peygambere ne de bir başkasına yetki verdi ve bizzat kendisi onları 8 kısma ayırdı. Eğer sen onlardan birisi isen vereyim buyurdu. Hazreti Peygamber ile bu şahıs arasındaki konuşmayı işiten ve maddi durumu iyi olan Ziyad, duyduğu bu sözlerden çok etkilendi. Düşündü, taşındı ve sabah olunca Allah Resulü'nün yanına varıp hem yöneticilikten hem de zekat almaktan vazgeçtiğini belirtti.